Yuvarlak Masa bölümünüze hoş geldiniz. Bu bölümde zihin haritalarımızı genişletiyoruz değerli konuklarımızla beraber ve bugün bizlerle beraber Üsküdar Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Canan. Merhaba.
Merhaba Özlemciğim.
Evet e, Sinan, önünde soru var, formatımızı biliyorsun ve bakalım ne çıkacak bugün sorudan.
Hadi bakalım.
Heyecan heyecan.
Yeni dünyanın ekonomik cesur insanı kimdir?
Yeni Dünyanın Ekonomik Cesur İnsanı. Bu arada şöyle kitabını da gösterelim. Yeni Dünyanın Cesur İnsanı kitabı. Ben bayıldım, bir çırpıda okudum. Öyle söyleyeyim.
Eyvallah, sağ olasın.
Ekonomik cesareti soruyoruz ama şimdi para durumundayız.
Vallahi öyle işte, Özlem'le tanıştıktan sonra diyorum ben herkese, ben ekonomi konusunda bir ekstra farkındalık geliştirmek durumunda kaldım. Gerçekten burada yazdığımız bütün meselelerin aslında neticede hayat ekonomisiyle ve para ekonomisiyle çok yakından ilgisi olduğunu senin soruların üzerine düşününce fark ediyorum aslında.
Harika.
Şimdi bir tüketim zamanında bolluk çağındayız. İşte böyle her şeyden çok fazla var. Ee, sürekli de böyle devamlı e, parasal karşılığı olan şeylerin fiyatlarının gittikçe yükseldi. Yani maliyetlerin arttığı bir zamandayız. E şimdi bu zaman böyle eskiye dönmeyecek. Hiçbir şey daha ucuz olmayacak. Biz ne kadar çok e, üretim maliyetini düşürmek için uğraşırsak uğraşalım, çeşitlilikten dolayı her şey daha pahalı olacak gibi gözüküyor. Ekonominin gidişatı orada. Fakat benim hep anlatmaya çalıştığım şey, yeni dünyanın cesur insanında temelini oluşturan anlatı bizim pek değişmeyen antik ayarlarımızla alakalı olunca, yani eskiler derdi ya bir tane miden var ne kadar yiyebilirsin, yani midenin alacağı kadardır dünya diye bahsederlerdi.
Evet.
Dolayısıyla hayatta yaşarken özellikle daha çok ve daha büyük meblağda paraya ya da kaynağa ihtiyaç duyduğumuz, duyabileceğimiz gelecek günler için birikim yapabilmek ve sade yaşayabilmek gibi bir sorunumuz olduğunu fark etmemiz lazım. Biz şimdi her canımızın istediğini alabilmeyi ekonomik özgürlük zannediyoruz ama her canının istediğini yapabilmek insan için dürtülerine tutsaklık anlamına gelir. Bu kadim olarak bize çok hatırlatılan bir şeydir. İnsanın özgürlüğü dürtülerinin aleyhine karar verebilmesi yeteneğinden geçer. Dürtülerini engelleyebilen, hazzı geciktirebilen, bir amaç doğrultusunda e, rahatını, işte iştahını vesaire geçici bir süre erteleyebilen tek canlı biz olduğumuz için başardığımız büyük işler de bununla alakalı. Kendimizi daha iyi bir insan yapma yolculuğu da bununla alakalı. Dolayısıyla aslında bu ekonominin de bugün göbeğinde yer alan bir şey. Global ekonomik düzen bunu çok istemez bireysel olarak. Biz ne istiyorsak onu satın almamızı ister tabii ki ama biz kendi hayatlarımızdan sorumlu olarak gerçekten nereye gidiyoruz, neye ihtiyacımız var, ne kadar harcamalıyım, ne kadar birikim yapmalıyım falan gibi soruları kendimize soracak vakiti bulabilmek için yeni dünyanın cesur insanının birinci cesaret devrimi olan durma devrimini yapmamız lazım. Bunu ben sık sık söylüyorum biliyorsun. Seninle de daha önceden sohbetini yapmıştık.
Evet.
Durup Ee, çok kısa bir sürede olsak karar verirken, özellikle ekonomik kararlar verirken ben kimim ve gerçekten neye ihtiyacım var sorusunu alışkanlık haline getirmiş bir insanın harcadığı para bile ona kar olarak geri dönüyor. Çok kısa böyle söyleyeyim çünkü üretken bir hayata satın almayla da yatırım yapmak mümkündür. Satın almak her zaman harcamak anlamına gelmez. Satın almak da bir yatırıma dönüşebilir. Eğer gerçekten mesela roman yazıyorsanız ve yeni bir bilgisayar alıyorsanız muhteşem bir yatırım yapıyorsunuz demektir. Ama sırf oynayayım diye, arkadaşlarım aldı diye yeni bir bilgisayar alıyorsanız bu bir harcamadır ve nadiren size bir yatırım olarak geri döner. Yani biraz böyle bakmak lazım.
Peki ben şunu duyuyorum o zaman. Şimdi özgürlük biz şöyle zannediyoruz. Her şeyi alabilmek, değil mi? Finansal özgürlük. Halbuki sen diyorsun ki aslında özgürlük dürtülerine yenilmeden kendini yönetebilmektir.
Aynen öyle.
E, Platon'un lafı aklıma geldi. Kendini yönetebilen dünyayı yönetebilir diye.
Yüzde yüz. Ee, önce bana söylemişti. Ben hep kendime alıyorum bu lafı. Gerçekten dürtülerimiz o kadar kuvvetli, hayatta kalma güdülerimiz hala bu kadar güvenlikli bir ortamda yaşamamıza rağmen o kadar baskın geliyor ki biz çoğu zaman mesela bir şeyi almazsak, dolabımızı tıka basa yiyeceklerle doldurmazsak ya da falanca nesneden yeterince tüketmezsek iyi olamayacağımızı, var kalamayacağımızı ya da yarın bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünme eğilimindeyiz. Yarın sıkıntı yaşama avcı toplayıcı beynin bize mirasıdır. Çünkü bir yiyecek bulduğu yerde bir daha yiyecek bulamadığı için o bulduğu yiyeceği garanti altına almak için hani hayatını riske sokmak zorunda olan ataların torunlarıyız. Ama bugün yanımızdaki market her gün açık. Yani en azından gıda anlamında mesela böyle bir yokluk sorunu çok uzakta gözüküyor. Ama biz bu dürtülerimize fark edebilmek için bir durup ne oluyor bana sorusunu sormamız lazım. Yani bu kadar şeye ihtiyacım var mı sorusu çok sert bir bilinçli farkındalık sorusudur. Ee, ben her zaman kadim anlatı, öğreti ve misallerin ya da bu ne diyorlar kıssaların çok öğretici olduğunu düşünüyorum. Çok sevdiğim bir hikaye var. Sayki, Sayki Yedim Camii diye bir hikaye vardır. Ben bunu hep anlatırım.
Aa, çok güzel. Lütfen.
Canı her istediğini işte almak isteyen bir adam cebinden parayı çıkarıyormuş. Sayki aldım diye öbür cebine koyuyormuş.
Evet.
Çıkarıyormuş, öbür cebine koyuyormuş. Öbür cebinde biriktirdiği paralarla, yani canı çekip de almadığı şeylerden bir cami yaptırmış. İsmini de Sayki yaptırdım cami. Şimdi bu adama normalde desen ki ha İstanbul'da evet.
Fatih'te galiba değil mi, İstanbul'da? Evet.
Sen hani bir cami yaptıracaksın deseler ilk etapta yani benim param yok ki nasıl yaptırayım olabilir ama bu sadece tasarruftan kaynaklı zenginliğe vurgu yapan kadim hikaye, hani cami yaptırmak bir kişiyi aşan bir olay, büyük bir hadise.
Evet.
Nasıl bir kuvveti olduğunu gösteriyor aslında iktisadın ve eskiler yine derler ki e, yavrularına, çocuklarına isti, e, tasarruflu olmayı ya da iktisadı öğreten ona en büyük mirası bırakmıştır diye bir söz var.
Evet.
Çokluklar devrinde, her şeyin fazla olduğu bir devirde kendi gündemi ve ihtiyacına göre alışveriş yapan geliri ne olursa olsun zengindir.
Geliri ne olursa olsun kendini zengin hissedecektir. Çünkü biraz önce de söyledim, alışveriş her zaman harcama olmak zorunda değil. İhtiyacınız olan şey size yatırımdır ve sizi inşa eder.
Yatırım. Zaten peki yeni dünya diyorsun kitabında. Ee, yeni dünya dediğin şeyi bir tarif eder misin? Çünkü sürekli her şey yenileştiği için yeni dünya dediğin şey de daha yenisi geliyor, daha yenisi geliyor.
Aynen öyle. Ceviz kabuğunda diyorlar ya, hani öyle tarif etmeye çalışalım. Şimdi biz şu anda bir teknoloji evrenine girdik.
Evet.
Birkaç senedir bunun içinde yaşıyoruz. Fakat bu teknolojinin bizim bildiğimiz teknolojilerden nasıl diyelim temelde bir farkı var. Eski teknolojiler, çatal, balta, işte araba ne yaptıysak bu teknolojiler biz onlara ihtiyacımız olduğu zaman kullandığımız, ihtiyacımız bitince de bırakabildiğimiz şeylerdi. Şimdiki teknolojiler ise bizden talepte bulunan teknolojiler, bildirim gönderiyorlar, bir şeyler istiyorlar ve bu isteklerini de yapay zeka ve derin öğrenme dediğimiz bir ekipmanla arka planda veri analiziyle kararlaştırıyor. Yani bizim adımıza karar verip bizden bir şey talep ediyorlar ve bu teknolojiler insanın çok iyi çalışılmış zaafları üzerine inşa edildiği için her söylediklerini yapıyoruz. Dolayısıyla bir devasa bir global ağ şeklinde birbirine bağlı ve yapay zeka derin öğrenmeyle öğrenen, karar verici sistemlerle donatılmış böyle bir ağın içerisinde yepyeni bir ağ dünyasında küçücük ve etkisiz insanlara dönüşmekteyiz. Hatta dönüştük bile.
Zombi gibi böyle.
Yeni dünyanın bu özelliğini çok iyi fark etmemiz lazım. Sırf vakit geçirmek için cep telefonumuzu açtığımızda dudağımıza, alt ya da üst dudağımıza bir olta iğnesinin takıldığını anlamak zorundayız. Ve olta iğnesi bizi nereye çekerse biz oraya gitmek zorundayız. Bu yeni dünyanın korkmamız gereken kısmı. Yeni dünyanın cesur insanı eğer bir gündeme, bir derde, bir hedefe sahipse, bu şu anda mesela televizyon programı yapıyoruz ama aynı zamanda insanlar ceplerindeki telefonla dünyanın herhangi bir yerine istedikleri anda canlı yayın yapabiliyorlar.
Evet.
Milyonlarca kişiye ulaşabiliyorsunuz ve parlak bir fikriniz varsa her zamankinden daha hızlı bir şekilde bunu dünyaya duyurabileceksiniz.
Evet.
Ve bu imkanlar gittikçe artacak. Eğer derdiniz varsa, eğer parlak bir fikriniz varsa cennetteyiz. Ama bu yoksa başkalarının bize cennet gibi gösterdiği cehennemlerin içerisinde yuvarlandığımız bir zaman içerisindeyiz. Yeni dünya korkutucu ama cesur insan için nimetlerle, imkanlarla, fırsatlarla dolu bir dünya. Ee, ve burada da tek bir formül var. Kendini bilen bu işten yırtacak. Kendini bilmek kadim bir mesele. Ben bunun kodlarını hatırlatmaya çalışıyorum.
Kendini bilmek, psikolojik bağışıklık diyorsun kitapta. Hepimizin bir bağışıklık sisteminin önemini kavradık bir iki senedir. Psikolojik bağışıklık nedir?
Biz bağışıklık sistemini niye öğreniyoruz? İşte bazı kişiler daha az hasta oluyor, bazıları daha çok hasta oluyor.
Evet.
Diyoruz ki çok hasta olan bağışıklık sistemi düşük. Şimdi bizim insanın zaafları diye söyledim ya biraz önce, bu teknoloji zaaflarımızı istismar ediyor diye.
Evet.
En büyük zaafımız da Duygusal olarak böyle mutlu olmak üzere ekstra bir şeylere ihtiyaç duymamız ve hani var olmanın mutluluğunu hissedemeyecek kadar kafamızın dağınık olması. Şimdi yeni dijital kapitalizm mi deriz, ne deriz ona bilmiyorum ama burada kötü bir şeyden bahsediyorum gibi duyulmasın. Yani ben de muhtemelen bir yazılım girişimi yapsam aynı bilgileri kullanacağım. Yani para kazanmak istiyorsak daha fazla kazanmak isteyeceğiz. E, kâra odaklı bir sistemde benim zaaflarım sürekli olarak benim kötü duygularımı kaşıyacak, benim biraz moralimi bozacak, düzeltmek için bana bir şey satacak. Sistem böyle çalışıyor. Ve ya ister güzellik kremi alın, ister araba alın, ne alırsanız alın, arka planda bu var. Eğer siz duygusal istikrarı ve bağışıklığı sağlam biriyseniz bu gelgellere gitmeyeceksiniz. Bunun yerine sizin daha iç gündemleriniz olacak, daha dingin, takip edebildiğiniz bir yolunuz olacak ve ihtiyacınız olanı alabilme şansınız artacak.
Evet.
O yüzden psikolojik sağlık ve insanın kendi psikolojik dinamiklerini anlaması her zamankinden daha önemli artık.
Beyin ve tekrar konusu çok önemli.
Çok.
Beyin bir öğrendiğini unutuyor, değil mi? Ona da hemen değinirsen gene ces- cesur insanlar olma yolundayız burada.
Ee, bir şeyi öğrendiğimizde o şeyi hayatımıza geçirmenin iki temel yolu vardır. Ya bu, bu şey bizi duygusal olarak şok edecek ve onu asla unutmayacağız. Hayret ettiren, korkutan, aşık eden şeyleri hiç unutmayız. Ya da defaatle bunu tekrar edeceğiz. Defaatle tekrar etmek beynimizde yeni devrelerin oluşmasından sonra o devreleri kalınlaştırıp kuvvetlendirmeyle eşdeğerdir. Niye kimse ismini unutmaz? Herkes bizim için onu tekrar eder çünkü devamlı bize hatırlatılır ve bir kafa travması falan ciddi bir şey geçirmezsek ismimizi unutmuyoruz mesela. Hayatta birçok şeyi hayatımıza oturtabilmek, yeni alışkanlıklar edinebilmek tekrara dayanır. Tekrarlarla oluşmuş alışkanlıkları değiştirmek de onları ısrarla uzak durma muamelesine tabi tutma ritüelleriyle hayattan çıkarılabilir. Yani bir karar verdim, yıllarca sürdürdüğüm şu alışkanlığımı değiştirdim, bu çok zor.
Tekrar edeceğim.
Tekrar tekrar, hayatta her şey tekrar.
Sporcu gibi, sporcu gibi.
O yüzden rutinler, ritüeller önemlidir insan için.
Ritüeller önemli. O yüzden günlük alışkanlıklar çok önemli.
Muhakkak.
Peki şikayet esarettir.
Evet, benim en önemli konum bu. Özellikle mali konularda da bu çok geçerli diye biliyorum. Yapabileceğimiz birçok şey varken o yapabileceğimiz şeyleri yapamamamızı sağlayan en önemli emniyet sübabı diyeyim, bizi konfor alanımızda tutan ve kıpırdamamamızı sağlayan şey dış koşullardan şikayet etmektir. Şikayetle cesaret aynı bünyede bulunamaz. Lütfen etrafımıza bakalım. Cesaret eden insanın şikayete vakti yoktur. Şikayet eden ise hiçbir adım atmaz. Çünkü bütün suçu dışarı atmaktadır zaten. Şikayet insanı geçici olarak rahatlatan bir uyuşturucu ama uzun vadede insanı çürüten bir bağımlılıktır maalesef. Ee, çok basit bir e, tekniği var bunun. Kendinizi şikayet ederken yakalayınca susun lütfen. Yani yapmayın, vazgeçin. Çünkü şikayet gerçekten içten içe zehirleyen çok kötü bir alışkanlık. Siz şikayet edesiniz diye herkes çok uğraşıyor. Çünkü siz şikayet ederseniz size daha fazla şey satabileceğiz. Daha fazla aklınızı çelebileceğiz. O yüzden lütfen cesaret her gün edilecek bir şey değil ama şikayet etmekten vazgeçince Tabiat boşluk kabul etmez. Onun yerine cesaret gelecek.
Harika. Çok çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Sinan Canan. Şikayet etmiyoruz, suçlamıyoruz. Bunlar boşa giden enerjiler diye bize hatırlattı ve yeni dünyanın cesur insanı olma yolunda hep beraberce inanıyoruz. Ekonomik cesaret diyoruz. Bugünlerde hepimize gerekli.